Evet arkadaşlar, bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bugün Eti'nin yeni çıkardığı ketçaplı kırmızı balıklara bakacağız. Bu da bir böyle krakermiş. Tıpkı şu mısırlıya benziyor. İçi de şu şekilde gözüküyor. Bir tanesini göstereyim sizlere. Bir tanesi şöyle gözüküyor. Çok tatlı hepsi. Biz çok sevdik yani görünüş olarak. Şimdi tadına bakacağız. Tadı çok güzel ama yani bayağı tuzlu. Yani mısırlı yani şunda o kadar tuz yoktu yani ama ketçapta bayağı varmış. Bir de nasıl desem, sanki normal bir çubuk krakerin üstüne direktmen ketçap bir de tuz koymuşlar yani öyle. Yani mısırda daha çok, yani mısırlıyı daha çok beğendik biz. Ben 10 üzerinden 8 veriyorum.
Ben de 10 üzerinden 7 veriyorum.
Videomuz bu kadardı. Eğer siz de merak ediyorsanız tadını sizin oradaki marketlerden alabilirsiniz. Yani bence her yerde satılıyordur. Görüşürüz.